Merhaba sevgili öğrencilerim. Parabolle ilgili soruların çözümlerine devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi 8. sorudayız. Parabolü x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre m'nin alabileceği en küçük doğal sayı değeri bulunuz. Şimdi x ekseni ile parabolün ilişkisi nedir? Nedir? Eğer ki parabol x eksenini farklı iki noktada kesiyorsa bu verilen ikinci dereceden fonksiyonun deltası sıfırdan büyüktür. X eksenine teğet geçiyorsa delta sıfıra eşittir. X eksenini kesmiyorsa delta sıfırdan küçüktür. Bir kere bunları biliyoruz. Peki farklı iki noktada kestiğine göre dediği için biz hangisini kullanacağız? Delta sıfırdan büyüktür kullanacağız. O zaman peki delta'nın formülü neydi? Delta b kare eksi 4ac idi. Şimdi a'sı b'si c'sine bir bakalım bu parabolün. A'sı nedir? 1. B'si nedir? M. C'si nedir? 2. Yerine yazalım. M kare eksi 4, 1 ve 2 büyüktür 0 dememiz gerekiyor. Çünkü delta büyüktür 0 olması gerekiyordu. O zaman m kare eksi 8 büyüktür 0 olmuş oldu. Peki m kare eksi 8 sıfırdan büyükse bunu çarpanlarına ayırmamız lazım. 2 kare fark yapabilir miyiz burada? 8 neyin karesidir? Şimdi m kare m'in karesi, 8 neyin karesi? 2 kök 2'nin. O zaman m eksi 2 kök 2 m artı 2 kök 2 olarak ayırmış olduk. Sıfırdan büyük. Ve kök olarak buradan ne geldi? M 2 kök 2 ve eksi 2 kök 2. Tablosunu yapacak olursak m için eksi 2 kök 2 ve artı 2 kök 2 birer tane köklerimiz var. Artı eksi artı ile gidiyor. Sıfırdan büyük yerleri al dediği için buraları taradık. İşte bizim çözüm kümemiz bu şekilde olacaktır. Peki bizden m'nin alabileceği en küçük doğal sayı değer dedi. Doğal sayı nereden başlar? Sıfırdan. 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar devam eder. Öyleyse burası bizim çözümümüze uygun değil. Çünkü bunlar negatif sayılar. Peki buradaki sayılardan alabileceğimiz en küçük doğal sayı değer nedir? Şimdi 2 kök 2 yaklaşık olarak hangi iki tam sayı arasında? Bunu da söyleyebilmek için kökün içine atarsınız biliyorsunuz. Kök 8 yapar. Kök 8 kök 4 ile kök 9 arasındadır. Yani 2 ile 3 arasındadır. Yani 2 küsür gibi bir değer olduğunu düşünürsek o zaman alabileceği 2 küsürden büyük olmamız gerektiği için alabileceği, m'in alabileceği en küçük değer 3'tür deriz. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Parabolü x ekseninin pozitif kısmında teğet olduğuna göre bu ne demek? Şimdi şekli çizersek daha net anlayacağız. Bir kere parabolün kollarının yukarı doğru olduğunu biliyoruz. X eksenine pozitif tarafta teğet olduğunu biliyoruz. Yani şöyle bir şey bizim parabolümüz. Buradan bunu çözdük. Peki şimdi buradan ne gibi yorumlar çıkarabiliriz? Eğer pozitif tarafta demeseydi, sadece teğet deseydi delta sıfıra eşit olacaktı. Fakat pozitif lafı geçti. Pozitif tarafta teğet dediyse nedir? Bizden bir yorum daha bekliyor. O da nedir? Burası R değil mi?
Evet, R'nin pozitif olduğunu söyledi. Ve teğet diyerek de delta'nın 0 olduğunu söyledi. R'nin formülü eksi b bölü 2a'ydı biliyorsunuz. Sıfırdan büyükse eksi m bölü 2 sıfırdan büyük. Eksi m bölü 2 sıfırdan büyükse demek ki m sıfırdan küçük bir sayı. Bunu bulduk. Peki delta'nın formülüne bakalım. B kare, önce formülü yazalım hatta. B kare eksi 4ac sıfıra eşit olacak. Tamam. B kare dediğimiz m kare eksi 4ac eşit sıfırdan. M kare eksi 16 eşit sıfırdan. M kare eşittir 16. M artı ya da eksi 4 geldi. Fakat bizim almamız gereken sıfırdan küçük olduğu için m değerini eksi 4 bulmuş olduk. Evet, bir sonraki sorumuz parabolü x eksenine kesmediğine göre dedi. X eksenini kesmiyorsa, daha önceki soruda anlatmıştık bunu hatırlarsanız, delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyordu. Hemen deltamızı bulalım. B kare eksi 4ac sıfırdan küçük olacak. B kare 16 eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si ise eksi m artı 1 küçük 0. 16 artı 4m eksi 4 küçük 0. 4m artı 12 küçük 0. 4m küçük eksi 12, m küçüktür eksi 3. M'nin değer aralığını bulmuş olduk. Bir sonraki sorumuz 11. sorudayız. Bir parabolle bir doğrunun birbirine göre durumları. Şimdi bir parabolle bir doğruda yorum yapabilmek için bunların nasıl olduğu hakkında işte kesişiyorlar mı? Kesişiyorlarsa kaç noktada kesişiyorlar? Teğetler mi yoksa kesişmiyorlar mı? Bunu söyleyebilmemiz için öncelikle ortak çözüm yapmamız gerekiyor. Nedir ortak çözüm? Birbirine eşitlemek. Yani birisi y eşittir x kare eksi x, diğeri de y eşittir 2x artı m mesela. İkisi de y değerleri yalnız bırakılmış halde yazılmış. O zaman bunları birbirine eşitliyoruz. Ve eşitlediğimizde çıkan denklemin deltasına bakıyoruz. <clears throat> Neden? Şimdi eğer ki eşitlediğimizde çıkan ortak çözüm sonucu çıkan denklemin deltası sıfırdan büyükse bu parabolle bu doğru işte bu şekildedir. Yani farklı iki noktada kesişmiş demektir. Neden? Çünkü delta sıfırdan büyük olunca hatırlayın birbirinden farklı iki reel kök geliyordu. Dolayısıyla iki farklı noktada kesiştiler demektir. Peki delta sıfıra eşit çıktığında ne olur? Birbirinin aynısı iki reel kök var. Yani çift katlı kök var. Tek bir tane kök var. Peki delta sıfırdan küçük çıkarsa nedir? Parabolle doğru kesişmiyor demektir. Öyleyse bize burada ne dedi? Farklı iki noktada kesişiyor. Farklı iki noktada kesişiyorsa iki farklı kök gelecekti biliyoruz. O zaman ortak çözümle başlıyorum. X kare eksi x'i 2x artı m'ye eşitliyorum. Hepsini bir tarafa atıp düzenliyorum.
Oluşan denklemin şimdi deltasına bakıyorum. Buraya çok dikkat, oluşan denklemin deltasına bakıyorum. Delta'nın formülü neydi? B kare eksi 4ac idi ve biz sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. B kare 9 eksi 4 a'sı 1 c'si eksi m büyüktür 0. 9 artı 4m büyüktür 0. 4m büyüktür eksi 9 m büyüktür eksi 9 bölü 4. M'nin değer aralığını bulmuş olduk. Mesela diğer soruda da şimdi farklı iki noktada dedi. Burada birbirine teğettir dedi. Parabolle doğru birbirine teğet. Ne dedik teğet olduğu zaman? Delta'nın sıfıra eşit çıktığını söyledik. O zaman ama önce ne yapacağız? Ortak çözüm. X kare eksi 4x artı m eşittir eksi x artı 2 dedik. X kare eksi 3x artı m eksi 2 eşit sıfırdan bunun deltasını buluyoruz ve deltası teğet dediği için sıfıra eşittir diyeceğiz. B kare, şöyle bir yazalım önce formülü. B kare eksi 4ac eşit sıfırdan 9 eksi 4m artı 8 eşit sıfırdan 17 eşittir 4m, m eşittir 17 bölü 4 gelmiş oldu. Mesela diğer soruda da üçünü bir arada görün diye tek bir sayfada yazdım. Parabol ile doğru kesişmiyor ise, kesişmiyorsa neydi? Delta sıfırdan küçüktü. Dolayısıyla yine önce ortak çözüm. Şurada y yazmamışız. X kare eksi x artı m eksi 1 eşittir x eksi 2 yaparak ortak çözüm. Hepsini bir tarafa atıyorum. X kare eksi 2x artı m artı 1 eşit 0 ve bunun deltası kesişmediği için sıfırdan küçük. B kare eksi 4ac küçük 0. B kare 4 eksi 4 çarpı a'sı 1 c'si m artı 1 küçük 0. 4 eksi 4m eksi 4 küçük 0. Bunlar gitti. Eksi 4m sıfırdan küçükse m sıfırdan büyük. M'in değer aralığını bulmuş olduk. Evet, bir sonraki sorumuz 14. soru. <clears throat> Parabolü veriliyor. AB arasındaki uzaklık 6 birimse n nedir? Şimdi sevgili öğrencilerim, bu tarz soruda ne yapacağınız çok önemli. Bunun tipi şöyledir. A ile B arasındaki, yani iki kök arasındaki uzaklığı verebilir. Ya da bir sonraki soruda da gördüğünüz gibi oran verebilir. Mesela der ki O ile A arası şu kadar, O ile B arası bu kadar ya da A ile B arası bunun şu kadar katı. Ya da şurasına da C noktası dediğimizi farz edelim. OC arası bu kadar, OA arası bu kadar, OB arası bu kadar. Bu şekilde oran verdiğinde, arasındaki uzunluğu söylediğinde ilk yapacağınız şey şu. R'yi bulmak. Yani simetri eksenini bulup bunu çizmek. Hemen bulalım R'sini.
Eksi b bölü 2a'ydı biliyoruz. Eksi b'si 4 olduğu için 4 bölü 2 çarpı eksi 1. Yani eksi 4 bölü eksi 2'den artı 2 yaptı. Hemen bunu gösterdim. 2'yi yazdım. Şimdi dikkat. Buradan şöyle şunu çizdim. Bu ne anlama geliyordu? Burasıyla burası birbirine simetrik. Eşit uzunlukta. Peki A ile B arası için kaç birim demişti? 6 birim demedi mi? 6 birim dedi. Madem burası ile burası eşit, burası 3 birim, burası 3 birim olacak şekilde paylaşması gerekiyor. Dolayısıyla 2'den itibaren 3 birim gidersem burasının 5 noktası. 2'den itibaren negatif yönde 3 birim gidersem burasının da eksi 1 noktası olduğunu anlarım. Peki bu benim ne işime yarar? Artık soruyu çözmeye yarar. Neden? Çünkü parabolü veriliyor. Tamam veril. Parabolde bilinmeyen tek bir ifade var. O da n. Bunu da bulabilmek için parabolün üzerindeki herhangi bir noktayı yerine koymamız yeterli zaten. Yani mesela 5'e 0 noktası x yerine 5, y yerine 0 yazdığınızda n zaten buradan gelecektir. Hemen yazalım. 5'e 0 koydum diyelim. 0 eşittir. Eksi 5'in karesi artı 4 çarpı 5 artı n. 0 eşittir. Eksi 25 artı 20 artı n'den. Burası eksi 5, bu tarafa artı 5. N eşittir 5 gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Gelelim diğer soruya. Yine dediğim gibi bakın oran verdi ya da uzunluk verdi. Aynı şey. Yapacağınız ilk şey neymiş bununla alakalı? Hemen simetri eksenini bulmak. Hemen bulalım. R'si eksi b bölü 2a'dan eksi koyduk. B'si eksi 6 bölü 2a'dan 2, 6 bölü 2'den 3. Burası 3 noktasıymış. Devam edelim. Şimdi OA dediği yer neresi? Şurası. Şu OA dediği yere K kadar diyelim. K olsun. Şurası K. O zaman AB ne olacakmış? 4K. AB neresi? Şurası. Şuranın tamamı 4K oldu. Peki şu simetri ekseni değil miydi? İki eş parçaya ayırmıyor mu? O zaman bu 4K'yı iki eş parçaya ayırdığına göre 2K 2K olarak paylaştırmadı mı? Evet. O zaman K buradan 2K buradan toplam 3K'lık mesafe. Burası da 3. 3K 3'e eşitse K demek ki 1 birim miymiş? O zaman burası K birim yani 1 birim. Demek A noktası 1. Burası 4K. 1'in üzerine 4 daha ekledik. Burası o zaman 5. Dolayısıyla parabol üzerinde bir nokta bulduğuma göre yerine koyup sağlattığımda artık n'i bulabilirim. Yani örneğin 1'i koydum diyelim. X'i 1, y'si 0 olan nokta. 0 eşittir 1'in karesi eksi 6 çarpı 1 artı n'den 0 eşittir 1 eksi 6 artı n'den eksi 5 artı 5 diye geçti. N eşittir 5 gelmiş oldu. Devam ediyorum.
Gelelim parabol ve şekilli sorulara. Şekilli sorular dediğim içinde dikdörtgen verebilir, kare verebilir, üçgen verebilir, yamuk verebilir. Bu tarz soruları nasıl çözeceğinizin tüyosu ise şudur. Her zaman verilen parabol ile verilen şeklin kesiştiği noktalardan gideceksiniz. İlk yapmanız gereken şey bu olsun. Bakın burada nedir? Budur. Mesela bir sonraki soruya bakın. Nedir? Bakın burada kesişmiş, burada kesişmiş. Bunları bulmaktır. Bunları bulursanız soruyu çözersiniz. Olay bundan ibaret. O zaman 16. soruya baktığımızda dikdörtgenin alanını bulunuz demiş. Bu bir dikdörtgenmiş, bunun alanını bulunuz. Peki ben buradan ne gibi yorum çıkarabilirim? Şimdi B'yi bulmak istiyorum. İyi, hoş. Fakat B için ne gibi bir yorum yapabilirim? Neyi biliyorsam önce bir bunları kullanmam gerekiyor. Örneğin bunun üzerine bilinmeyen bir şey yok. Dolayısıyla mesela şu A'yı söyleyebilirim, öyle değil mi? Şu C noktası değil miydi A? Yani eksi 6. O zaman buranın 6 birim yaptığını gördük. Doğru mu? Öyleyse şimdi bu bir dikdörtgen. Dolayısıyla burası da 6 birim yapmadı mı? Burası 6 birim yaptığına göre. Öyleyse B'nin koordinatlarından B'nin ordinatını, apsisini bilmiyoruz ama ordinatının eksi 6 olduğunu bulduk. Apsisini bilmiyoruz. Apsisi A olsun. Öyleyse bu B noktası farkındaysanız parabolün üzerinde ve bu parabolün denklemini sağlamak zorunda. Dolayısıyla x yerine A, y yerine eksi 6 koyduğum zaman bu denklemi sağlayacak. Koyalım. Eksi 6 eşittir a kare eksi 5a eksi 6. Eksi 6'lar gitti. A kare eksi 5a eşittir 0 geldi. A parantezi aldım. A eşittir 0 ve A eşittir 5 geldi. Çok normal. Neden? Çünkü eksi 6 olduğu noktalardan biri zaten 0 apsisi biliyoruz. Diğerinin de ne çıktığını gördük? 5. Burasının 5 çıkması demek dikdörtgenin bu kenarının uzunluğunun 5 olması demek. Bu kenarı da 6 birimdi. Dolayısıyla alanımız ne yaptı? 5 çarpı 6'dan 30 yapmış oldu. Evet, bir sonraki soruya geçtik. Gördüğünüz gibi üçgenin alanı demişti. Burada da neleri bulacağız? A'yı ve B'yi. Çünkü parabolle kesiştiği yer burası demiştik. Şimdi A'yı bulabilmek için şunun zaten C noktası olduğunu biliyoruz. Yani ne? 4 olduğunu biliyoruz. Hemen yazalım. Burası 4. Peki bu doğrusal. Ha, bunu ben yazmamışız ama bu x eksene paralel. B noktasının da o zaman ordinatı nedir? 4. Ama apsisi nedir bilmiyoruz. A diyelim. A diyerek yani şuranın, dolayısıyla buranın uzunluğunun A olduğunu söylemiş olduk. Tamam mıyız? Evet. Şimdi yerine koyalım bakalım. Ha, bu arada başka neyi bulmuş olduk buradan? Buranın 4 olduğunu bularak bu yüksekliğin de 4 birim olduğunu bulduk. Sonuçta üçgenin alanı için taban ve yüksekliğe ihtiyacımız var. Şu an yüksekliği 4 birim, tabanını bulmak için A'yı bulmamız gerekiyor. Olay bu. Peki B noktası bu parabolün üzerinde, hemen yerine koyuyorum o zaman. Y yerine 4, X yerine A koydum.
Yine 4'ler gitti gördüğünüz gibi. O zaman eksi a kare artı 3a 0'a eşit. A parantezi aldım. Eksi a artı 3. A buradan 0 ve a buradan 3 gelmiş oldu. Çok normal 4'te 0 olması ve de 4'te neymiş? 3'müş. Demek ki burası kaç birimmiş? 3 birimmiş. Dolayısıyla alan nedir? Tabanı 3 birim, yüksekliği 4 birim. 3 çarpı 4 bölü 2'den sonuç 6 yapmış oldu. Evet. Son iki sorudayız gençler. Yine yorum sorusu, önemli yorum soruları. Ha, son iki değil 3 soru. 18. soruya baktığımızda parabolü için hangileri doğrudur diyor. Yorum yapalım. Bakalım. Şimdi önce bir parabolün denklemini düzenleyelim isterseniz. Y eşittir 2x kare eksi 4x artı 1. X eksenini iki farklı noktada keser demiş. Evet, parabolle x ekseni ilişkisi neydi? Delta. Delta lazımdı bize, değil mi? Çünkü delta sıfırdan büyükse farklı iki noktada keser falan filan, bunları biliyoruz artık. Öyleyse deltasına bakıyoruz. B kare eksi 4ac. 16 eksi 4 çarpı 2 çarpı 1. 16 eksi 8'den 8. Sıfırdan büyük. O zaman iki farklı noktada keser. Doğru. Şimdi ilk şıktan doğruyu bulduk ama diğerlerine de bir bakalım. Bakalım. Değil mi? O zaman <clears throat> y ekseni kesmez. Y ekseni kestiği nokta şu C değil miydi zaten? Gördüğünüz gibi bir de kesiyor. Onun için bu yanlış. Simetri ekseni x artı 1 eşittir 0 doğrusudur. Şimdi simetri ekseni x eşittir r doğrusuydu. R'nin formülü de eksi b bölü 2a'ydı. O zaman x eşittir eksi b'si b'sine eksi 4 bölü 2 çarpı a'sına 2. Bu da ne yaptı? 1 mi? X eşittir 1 doğrusu yaptı. Ama bu ne demiş? X artı 1 eşittir 0 demiş. Ki onu düzenlediğiniz zaman x eşittir eksi 1 yapar. Gördüğünüz gibi o yüzden yanlış. En büyük değeri tepe noktasının ordinatıdır. Şimdi bu parabolün kolları yukarı doğru. En küçük değeri tepe noktası olur. En büyük değeri olmaz. Onun için bu da yanlış. En küçük değeri 1'dir. Değeri 1'dir, dikkat. R'si 1 evet ama değeri 1 mi? Bilmiyoruz. 1'i yerine koyup bulmamız gerekiyor, öyle değil mi? Yani K'sı lazım bize. 1 değil F1 lazım. 1'i yerine koyduğumuzda 2 çarpı 1'in karesinden 2 eksi 4 artı 1'den eksi 2 artı 1'den eksi 1. Demek ki en küçük değeri 1 değil eksi 1'miş. Değeri lafı burada önemli. Evet. 19. soruya geldik. <clears throat> Bu daha önceki senelerde sınav sorusu olarak karşımıza geldi bu arada. A pozitif bir reel sayı olmak üzere kenarları A ve 8 eksi 2A olan dikdörtgenin alanı en çok nedir? Bir geometri sorusu gibi duruyor fakat bildiğiniz klasik bir parabol sorusu. Neden? Çünkü dikdörtgen Kenar uzunlukları A ve 8 eksi 2A dediğinde ve de sizden alanının en çok olmasını istediğinde bunun alanını bulmak için diyelim ki FA alan fonksiyonumuz olsun. A ile 8 eksi 2A'yı çarpmanız gerekir. Ki çarptığınızda 8A eksi 2A kare, yani düzenleyelim eksi 2A kare artı 8A şeklinde bir parabol denklemi elde edersiniz. Ve bunun alanının en çok olmasını istiyorsak nedir? Maksimum minimum problemine döner olay. Yani neyi bulmak gerekir? K'yı bulmak gerekir. Öyleyse önce R'den başlayalım. Eksi B bölü 2A'dan eksi B'sine 8 bölü 2A'dan eksi 4 ne yaptı? 2. A'yı bulduk 2. Devam edelim. K'yı bulmak için de A'yı yerine koyuyorum. Hatta direkt fonksiyonda yerine koyuyorum. Eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 8 çarpı 2. 4 eksi 8 artı 16'dan sonuç 8. Yani alan en çok 8 birim yapmış oldu. Ve son soruya geldik. Yine bir yorum sorusu. Bunu türevle de çözebiliriz ama henüz türev bilginiz olmadığını düşünerek sadece parabol ve analitik bilgisiyle nasıl çözülür soru, buna bakalım. Şimdi bir parabol vermiş. Bu parabolün kolları yukarı doğru, gördüğünüz gibi tahmini şeklini çiziyoruz. O zaman <clears throat> y eşittir x artı 7 doğrusuna paralel olan teğetinin denklemini bulunuz demiş. Şimdi bir doğru varmış. Demek ki bunlar kesişmiyor. Bu doğrunun adı y eşittir x artı 7 doğrusu. Bu parabolün adı y eşittir x kare eksi 3x artı 6 doğru parabolü. Ve diyor ki buna paralel olan teğetini bulunuz. Buna paralel bir teğeti var. Paralel. Gördüğünüz gibi. Ve de teğet buna, parabole. Ve bunun denklemini istiyoruz. Madem bununla bu paralel, eğimleri aynı olmalı. Yani eğim dediğimiz olayı biliyorsunuz. X'in önündeki katsayı y'ye yalnız bırakıldığında y eşittir x artı c diyorum. Neden? Tipi bununla aynı olmalı. Çünkü eğimleri aynı olmalı. Aynı tipte bir doğru bunlar. Ama sabiti farklı olmalı. Dolayısıyla bizim bulmak istediğimiz parabol denklem, teğet denklemi bu. Peki bunun c'sini nasıl bulacağız? Sonuçta biz şunu biliyoruz. Nedir? Bu parabolle bu doğru birbirine teğetse, hemen hatırlayalım bir parabolle bir doğrunun birbirine göre durum bu ilişkisini. Ortak çözüm yapıyorduk ve de teğet dediyse deltayı sıfıra eşitliyorduk, öyle değil mi? Dolayısıyla hemen ortak çözüm yapıyorum. X kare eksi 3x artı 6'yı x artı c'ye eşitliyorum. Düzenliyorum. X kare eksi 4x artı al 4x artı 6 eksi c eşit 0 oldu. Ve bunun deltası 0 olmalı diyorum teğet olduğu için. B kare eksi 4ac eşit 0. B'si eksi 4 karesi 16 eksi 4 çarpı a'sı 1 c'si de 6 eksi c. Eşit 0'dan 16 eksi 24 artı 4c eşit 0. Şurası 8, eksi 8, 4c eşittir 8, c eşittir 2. C'yi bulduğumuza göre y eşittir x artı 2 doğrusuymuş. Teğet olan doğru. Evet arkadaşlar, parabolle ilgili soruları çözdük. Umarım size yardımcı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.